Mustafa Kemal, Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkasya cephesinde aşağıdaki devletlerden hangisine karşı yapılan savaşta görev almıştır? A. İngiltere, B. Fransa, C. Rusya, D. Yunanistan, E. İtalya. Aşağıdakilerden hangisi, Birinci Dünya Savaşı sırasında Batılı devletlerin, Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşmak için kendi aralarında yaptıkları gizli antlaşmalardan biri değildir? A. İstanbul Antlaşması, B. Londra Antlaşması, C. Villa Giusti Antlaşması, D. Sykes-Picot Antlaşması, E. Saint-Jean-de-Maurienne Antlaşması. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru Amerika Birleşik Devletleri Başkanı tarafından yayımlanan ve savaş sonunda devletlerin uyması gereken kurallar olarak nitelendirilebilecek bildiri aşağıdakilerden hangisidir? A. Misak-ı Milli Kararları, B. Wilson İlkeleri, C. Halkçılık Beyannamesi, D. Amiral Bristol Raporu, E. İnsan Hakları Evrensel Bildirisi. Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki son toprağını aşağıdaki savaşlardan hangisiyle kaybetmiştir? A. Kırım Savaşı, B. Birinci Dünya Savaşı, C. Birinci Balkan Savaşı, D. Trablusgarp Savaşı, E. İkinci Balkan Savaşı.
Balkan Savaşlarından sonra aşağıdaki bölgelerin hangisinden Anadolu'ya yoğun göç yaşanmıştır? A. Rumeli, B. Kafkasya, C. Arap Yarımadası, D. Kırım, E. Kuzey Afrika. Türk ordusunun Çanakkale cephesindeki başarısı aşağıdakilerden hangisinin ittifak devletleri tarafında Birinci Dünya Savaşı'na katılmasında etkili olmuştur? A. Bulgaristan, B. Romanya, C. İtalya, D. Sırbistan, E. Yunanistan.